Bazen içimizde kopan fırtınaları başkalarının saçlarını savurarak anlatırız. Ama herkes saçını toplamaya çalışırken kimse gökyüzüne bakmaz.
Yine ters gitmiş. Tabii bana denk gelir zaten. Kimse gerçekten ne yaşadığımı anlamıyor. Her şey üst üste geliyor hep.
Belki de biraz durmak gerek. Dinlemek için değil, susmak için.
Siz de çekiliyorsunuz yavaşça. Sustum diyorum, olmuyor. Konuştum diyorum, batıyorum. Ne yapayım yani? Yalnız mı kalayım?
Sen hiç beni dinledin mi? Yoksa yalnızlığını benimle doldurmaya mı çalıştın hep? Yoruldum artık taşımaktan sana ait olmayan şeyleri. İnsan içindekini dışarıya taşıdıkça hafifler sanır. Ama yük başkalarının omuzuna geçer. Ve herkes bir noktada eğilir.